Ürünümüzün kapak ayarlarını yaptık. Kapak ayarı dediğimiz malzemelerden arka taraftakini gevşetip sıkmayla alakalı. Şunlarla alakalı bir işiniz yok. Eğer ola ki kapakta sürtme varsa şuradaki vidayı hafif gevşetiyorsunuz. Geriye doğru kapağı esnetiyorsunuz. Tekrardan bu vidayı sıkıyorsunuz. Bu şekilde kapak ayarlarımızı ayarlamış bulunmaktayız. Kuplarla alakalı olan vida normal şu 3.5-30 vida dediğimiz malzeme. Bunun için özel vidadır bu. Bu şekilde kurulumumuzu tamamlamış olmaktayız. Vidanın fazlası var, eksiği yok. Bilginiz olsun efendim. Şunda da 4 toplamda 5 tane vida kapaması var. Bunu üstteki görünen yerlere vida kapaması yapıştırmak için. Başka herhangi bir gözüken bir yer yok. Ürünümüz hayırlı uğurlu olsun alanlara şu an bugünden itibaren. Ürün olaraktan kaliteli bir ürün. Suntalam malzemedir. Suntalamın birinci kalitesidir. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.